Merhaba, Melike ben. İletişim ve Tasarım Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Sektörde birkaç yıl çalıştıktan sonra akademik eğitim almam gerektiğini fark ettim. Yoğun tercih döneminden sonra İstanbul Gelişim Üniversitesi'ne karar verdim ve bu kararımdan çok memnunum. Reklamın hayatın her alanında olması biz İletişim ve Tasarım Bölümü öğrencilerinin en büyük avantajı. Bölümümüz sayesinde piyasanın her alanında iş imkanı bulmamızın yanında freelance olarak kendi işimizi yürütebilme şansımız da var. Ayrıca İstanbul Gelişim Üniversitesi ilk uluslararası üniversite olarak AKAS Genel Kurulu'nda bulunuyor. İGÜ İletişim ve Tasarım Bölümü uluslararası akreditasyona yani AKAS'a sahip olduğu için diplomamızın uluslararası geçerliliği bulunmakta.
Herkese merhaba, ben Enes Dalgıç. İstanbul Gelişim Üniversitesi İletişim ve Tasarım Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Küçük yaşlardan beri dijital tasarımlara her zaman ilgiliydim ve kendimi bu alanda geliştirmeye kararlıydım. Okuduğum bölüm bana tam da bu imkanı sunuyor. Tam da olmam gereken yerde olduğumu hissediyorum. Bana dijital tasarımın her alanında kendimi geliştirme imkanı tanıyor. Aynı zamanda fakültemizin düzenlediği etkinlikler ve tasarım çalışmaları bizi destekliyor. Okuduğum bölümün en büyük avantajlarından biri de Güzel Sanatlar Fakültesi'nde olması diyebilirim. Üniversitemizde başarı her zaman destekleniyor. Okuduğunuz bölümün yanı sıra ikinci bir bölümün derslerini alarak çift anadal programı yapmanız mümkün. Üstelik üniversitemizde çift anadal programları ve yan dal programları tamamen ücretsiz. Eğer tasarımın her alanında kendinizi geliştirmek ve ona farklı bir çerçeveden bakmak isterseniz, İletişim ve Tasarımı bölümü tam size göre.
Merhaba, ben Melek, İletişim ve Tasarım üçüncü sınıf öğrencisiyim. Şu anda P R ajansında tasarımcı olarak çalışmaktayım. Buraya okulda bulunduğum işbirlikleri ve projelerle girdim. Özgeçmişimin çoğu hocalarımla bulunduğum işbirlikleri yani. Ee, yaklaşık birinci sınıftan beri aktif olarak proje ve görevlerde yer alıyorum. Hatta ilk teklifim bölüm başkanımdan gelmişti. Bir fakülte bülteni çıkarmayı düşünüyordu ve beni de içerik editörü olarak seçmişti. üç senedir de orada içerik editörlüğü yapıyorum. Hocalarımızın emeği çok büyük bir noktada. Herhangi bir hocamızın kapısını tıklayıp hocam şöyle bir fikrim var diyebilirsiniz. Sizi mutlaka yönlendirip yüreklendirirler. Aynı zamanda kendileri de pek çok proje ve fikre sahip olabiliyor. Bu teklifleri size getirip aktif bir öğrenci olmanızı sağlayabilirler. Eğer sorumluluk sahibi ve istekli bir öğrenciyseniz ben ve diğer arkadaşlarım gibi hem çalışıp hem de okuyarak sektörel ve maddi kazanç sağlayabilirsiniz.
Merhaba, ben İrem Fatma Dede, İletişim ve Tasarım Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu bölümdeyim çünkü yenilenen teknolojiyle dijital sanatlarda benim için yeni bir kapı açılıyor. E, iletişim ve tasarım tam olarak burada birleşiyor. Derslerimizin genelini Mac laboratuvarında görüyoruz. Hareketli ve hareketsiz derslerimizi Adobe Photoshop, Illustrator, InDesign, Premiere ve kurgumuzu Final Cut programlarında gerçekleştiriyoruz. İki boyutlu ve üç boyutlu tasarımlarımızı Blender programlarında gerçekleştiriyoruz. üç dört kişilik gruplarla jürilere final projelerimizi sunuyoruz. Daha sonrasında değerlendirmelerine bırakıyoruz.
Bu bölümü tercih etme sebeplerimden bir tanesi de Erasmus programı. Erasmus programını üç ile on iki ay arasında gerçekleştirebiliyorsunuz. E, program süresince hibe desteği alabiliyorsunuz. Okulumuz on dokuz ülkeyle anlaşmalı. İstediğiniz herhangi bir Avrupa ülkesinde eğitiminize devam edebilirsiniz. Aynı şekilde staj programı için de bu eğitimden yararlanabilirsiniz. Ben aldığım eğitimlerden ve yararlandığım imkanlardan gayet memnunum. Hocalarımız her zaman bize destek oluyorlar. Eğer siz de iletişim ve tasarım bölümüne karşı bir ilginiz varsa bu bölümü tercih etmelisiniz. İstanbul Gelişim Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İletişim Tasarım bölümündeyim. Çünkü dijitalleşen dünyada tasarım daima var. Ben de bu tasarım içerisindeyim diyorsan sen de bize katıl.
Merhaba, ben İletişim ve Tasarım üçüncü sınıf öğrencisi Gülben Alkan. E, lisede grafik tasarım okurken hep bu durağan ve iki boyutlu tasarımları nasıl hareketli ve üç boyutlu hale getireceğimi merak ediyordum. Fakat grafik tasarımdan da çok kopmak istemiyordum. Mezun olduğumda bölüm tercihleri için araştırmalar yaparken İletişim ve Tasarım bölümü hakkında bilgi toplamaya başladım. Estetik anlayışı gelişmiş, teknolojiyi ve estetiği hazırladığı projenin ya da ürünün amacına uygun olarak harmanlayabilen ve başarılı sonuçlar ortaya koyan tasarımcılar yetiştirmeyi hedefleyen bu bölüm tam da bana göre diye düşünerek tercihimi bu yönde kullandım. İletişim ve Tasarım bölümü bizleri bu alanda oldukça önemli. Kendi alanlarında bir numara olmuş uzman kişileri sektör buluşmaları adı altında yaptığı etkinliklerde bir araya getiriyor. Söyleşiler ve konferanslar bu salonda yüz yüze olarak gerçekleştiriliyor. Ayrıca online platformlarda da etkinliklerimiz oluyor. Bu etkinlikler sayesinde biz öğrenciler iş hayatına atılmadan önce sektörde iş yapmış başarılı kişilerin hayat hikayelerine ortak oluyor. Hangi aşamalardan nasıl geçtikleri hakkında bilgi sahibi olup onlardan ilham alıyoruz. Ayrıca online ve yüz yüze gerçekleştirilen bu etkinlikler ekipçe çalışmayı da beraberinde getiriyor. Hocalarımız davetli kişiler ile bizzat iletişim kurmamıza bize yardımcı oluyor ve bazı söyleşileri bizlerin organize etmesine imkan sağlıyorlar. Festivaller, söyleşiler, seminerler için oluşturulan ekipler sayesinde dört yıllık eğitim sürecinde iş hayatının gereksinimlerinden biri olan ekipçe çalışmayı da daha kolay adapte olmamız sağlanıyor. Aynı zamanda bölümümüze ve bize faydalı birçok kulüp bulunuyor. İstersek var olan kulüplere kayıt yaptırabiliyoruz, istersek de kendi kulübümüzü kuruyoruz. Neden iletişim ve tasarımı bölümü dersek eğer, reklamcılık ve medya kavramlarına meraklı, dijital ortamda tasarımlar yapmaya istekliyseniz bu bölümü tercih edebilirsiniz. Ayrıca kamu ve özel sektörde geniş iş imkanına sahip iletişim ve tasarım bölümünde üçüncü sınıftan itibaren seçmeli ders havuzundan seçtiğimiz dersler sayesinde daha bilgili ve donanımlı bir şekilde mezun olmamız sağlanıyor. İGÜ G S F İletişim ve Tasarım bölümü ile hayallerine bir adım atmak, geleceğini tasarlamak ister misin? Gelecek iletişimde, iletişim sen gelişimde olunca güzel.